Herkese merhaba, ben iani. Bugün sizlerle birlikte maçımı izleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce cadıyı koyuyorum. Ondan sonra varil mi atsam? Yok yok, atmayacağım. Sarmaşık atacağım. Çok saçma bir şey yaptım ya. Hadi ya kazan. Of. Kaybettik. Goblin kulübesiyle oyalıyorum. Ondan sonra barbar varili atıyorum. Ondan sonra kaybettik yine. Ondan sonra zehir atıyorum. Zehirde bir şeyler yapmaya çalışıyorum ve kaybettim ya. Şimdi hayaleti atıyorum. Ya yine ya. Hiç çok fazla vurdu ya. Şimdi atıyorum. Hadi. Hadi ya. Ya. Of ya. Çok sinirlendim. Goblin kulübesini atıyorum neden sizce? Evet. Şimdi sarmaşık olsa çok yaptım. Çok yaptım bence. Şimdi savaşsınlar var. Barbarlar varili atıyorum tekrar. Ondan sonra kraliyet hayaleti. Güzel. Kaybettik. Çok güzel bir şekilde kaybettik. Ben neden güzel diyorsam. Şu zehir yine atıyorum. Kaybetme ya. Ondan sonra da fırın atıyorum. İnşallah kazanırım ya. Çok şey yapıyorum ya. Ya zaten kaybedeceğim belli bence. Çünkü o kadar şey olduğuna göre. Kaybettik. Hemen bir şey atmam lazım. Cadı attım. Ve kaybettim ya. Of! Kaybettim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.